Sevgili borsa severler, Almanya'dan herkese merhaba. Aksa Akrilik Kimya Sanayi Anonim Şirketi kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bir bildirim yayınladı. Arkadaşlar 15.02.2022 saat 20.45 itibariyle KAP'ta bu bildirim yayınlandı arkadaşlar. Ödeme peşin olacak. 1 TL nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı brüt 1 lira 85 kuruş. Net 1 lira 66.5 kuruş. Arkadaşlar 21.04.2022 tarihine kadar bu hisseyi alanların ödemeleri 25.04.2022'ye kadar yapılacaktır. Açıklamada arkadaşlar buraları hızlı geçiyorum. Şirketimizin 323 milyon 750 bin tutarındaki ödenmiş sermayesinin %5'ine tekabül eden 16 milyon 187 bin 500 TL tutarındaki birinci temettünün şirketimizin esas sözleşmesinin 25. madde hükmü çerçevesinde ortaklarımıza nakden dağıtılmasına, kalan tutar olan 1 trilyon 151 milyon 20 bin 704 TL'den 582 milyon 750 bin TL tutarındaki ikinci temettünün yine şirketimizin esas sözleşmesinin 25. madde hükmü çerçevesinde ortaklarımızın nakden dağıtılmasına, dağıtılan ikinci temettüye istinaden 58 milyon 275 bin TL genel kanuni yedek akçe ayrılmasına, ortaklarımıza dağıtılacak olan birinci ve ikinci temettüler toplamının 598 milyon 937 bin 500 TL olarak 1 lira nominal değerli paya isabet eden temettü tutarı brüt 1 lira 85 kuruş. Temettü oranı %185 tespit edilmesine, temettü bedellerinin 21 Nisan 2022 tarihinde başlanarak nakden dağıtılmasına karar verilmiştir. Arkadaşlar hissenin güncel grafiği bu şekildedir ve kapanış fiyatı 30 lira 36 kuruştur. Güzel bir kar payı olacağını düşünüyorum. Ellerinde hissesi olanlara ve yeni alacak arkadaşlara bol kazançlar dilerim. İzleyip beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bol kazançlar, Allah'a emanet olun.